Selam millet, ben Alp Comrade. Gratiarum'a hoş geldiniz. Yani Latince'de teşekkürler anlamına geliyor. Ee, bu oyunun açıklamasını okudum. Thanks... <laughs> Şükran Günü'yle alakalı bir korku oyunuymuş. Yani Thanksgiving, bu yüzden de bunun teşekkürler anlamına gelmediğini tahmin ediyorum. Yani teşekkürler anlamına geliyor da Thanksgiving, Şükran Günü anlamına denk geliyor diye tahmin ediyorum. Bilemiyorum. Instructions. Peki, oyna. Hiçbir fikrim yok bu oyun hakkında. Oh.
Thanksgiving was coming in just a few days, and Christopher got into another fight with his family. The family would fight more often than other families, and Christopher was always wrong in their eyes. Nonetheless, he was sent to the store to get all of the food for the celebration. As he went inside, the floor felt cold and the building empty.
Oh. Peki. Türkiye! <laughs> Tamam. Şimdi ailemle ka-
I can't wait to get this over with and to have them off my back. What's even the point of celebrating anything if I'm just gonna be screamed at for every little thing? Well, whatever. Where's the turkey?
Ne demek Türkiye nerede lan? Ailemle kavga etmişim. Ve beni alışveriş yapmaya göndermişler ama mağaza çok boş hissettiriyormuş. Gerçekten de öyle. İnanılır gibi değil. Bakalım, patates var. Gravy ne demek? Green beans, corn, cran- cranberry sauce, pumpkin pie. Okey, buluruz herhalde ya. Üstlerinde yazıyordur. Yazmıyormuş hiçbir şey. İlk hindiyi alacağım galiba. Sırayla git gitsem daha mantıklı olabilir, bilemiyorum. Ne kadar büyük lan. Ah, hindi.
Christopher looked at the turkey in the distance and felt relieved.
Oh, they're not sold out after all. All right.
<laughs> Yatıyor orada bir tane, bir de pişirip koymuşlar.
This shouldn't take too long then.
He thought, and at that moment someone else entered the store.
Kim girdi? O kadar çirkin miyim ya? <laughs> Ah, bu ne iğrenç bir şey bu. O. Hmm. Merhaba. Merhaba reis. Ne? Gagası vardı lan.
Bu çembere girdi. Ben de gireceğim. Giremiyorum. Ayna lan bu.
The stranger in the store was a weird one. Christopher couldn't see him, but he could feel someone approaching. It wasn't sudden either.
Nasıl ya?
Small steps that you wouldn't pay attention to unless it was right in front of you.
Nasıl ya? Patates. Buradan gitsem nereye varırım? Ne kadar saçma ya. Bu nasıl market dizaynı ya? Limon lan bunlar. Limon lan bunlar. <laughs> Bağırıyor. Bu ne saçma sikim sonik şey böyle ya. Patatesler. Püf. Bu mu patates? Hiç benzemiyor. Ha, poşetin içindeymiş, pardon. O ne lan? Birileri çok güzel vakit geçiriyor. Buradan çıkacak değil mi? Böh diye. Böh. Gravy. Gravy ne demek? Benim İngilizcem o kadar yetmedi. Oraya gitmek için anahtar mı bulacağım gerçekten? Boş boş işler ya.
They can't all be gone.
Nerede bu?
Maybe there's one left.
Ah. Al sana mısır. Ne oluyor oğlum? <laughs> Hah.
Christopher had a lot on his mind. Those constant fights with his family, problems at work, barely any social life, and no money or hope to get out of it all.
<sighs> He's just like me. He's just like me for real.
If that's not enough problems, he's also stuck in this dark, cold supermarket. And then he realized there's a voice in his head telling him his thoughts and actions. His flashlight turns off. The stranger in the store is walking closer. Can he hear the footsteps? How could he? He's listening to the voice in his head.
Ah. Ya. <laughs> O. Tamam, duyuyorum, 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 duruyorum. Durmuyorum, duyuyorum. Nereden geliyor ama anlamıyorum. Malım çünkü.
Al kaç. Kap kaç. E, ne oluyor ya? Ben kan mı kusuyorum her bir şey aldığımda? Tamam, alacağım şeylere bulmanın yolunu keşfettim ben. Şimdi yukarılara bakmam lazım. Ben çıksam ya. Ya zaten kavgalıyız ailemle. Daha fazla kızamazlar herhalde. Burada alınacak başka bir şey yok sanırım. Üç şey kaldı ya. Onları da bulamazsam artık eşeklik bendedir yani.
I gotta get all of them.
Hepsini.
Otherwise it doesn't matter.
Hepsini almalıyım yoksa önemsiz diyor.
Can't miss any.
Tamam. Ya bu ne? Şükran günü için Backrooms'a gelenler al sana video başlığı.
You trying to hide from me? Get on out here.
Ne mal mısın oğlum, yemeklerle konuşuyor. Şizofren. She's a friend. She's a friend. Ne diyorum ben ben? <laughs> Gravy. Ha ben de kutudan alacağım sandım. Ha şey için tamam anladım, okey. Yüzde yüz doğal. Bir kan daha kusayım. Be <laughs> kusmuşum bak.
After walking for some time, with a sense of danger, Christopher thought maybe he should just leave with what he had so far, but it wasn't time to lock the door yet.
O
The lights were getting dimmer. He didn't mind sitting in the darkness alone, though, but he wasn't. Not yet.
oyunun şeyini çok sevdim, hikaye anlatışını yani. Böyle boş boş gezinirdim ben burada normalde ama kadın benimle konuştuğu için bir tık Stanley Parable gibi. Ama dördüncü duvarı yıkmıyor da. Ya tabii ki yıkıyor. Bu ne? Bu ne? Bu, bu ne? Yaklaşabilir miyim? Hepsini, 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 neyin hepsini? Bir tık Stanley Parable gibi ama tam olarak da değil. Yani bir anlatıcı var ve bu anlatıcı arada bir oyunla da bozabiliyor, bir şeyler yapabiliyor. Karakterin kafasını falan bir şeyler yapıyor yani bu anlatıcı. Sadece anlatmıyor belli ki. Ben şuradan gidecektim. Ya fenerimi falan söndürdü şurada utanmadan. Ama Tam olarak da Stanley Parable tarzı değil. Neyse. Aç aç. Hareket edemiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya kapı açılma sesi böyle olur mu ya? Neler kaldı? Sos ve turtacık. Sos mu bu? Cranberry sauce. Ne kadar havalı değil mi? <laughs> Award-winning cranberry sauce, the highest quality, the tastiest, tastiest cranberries. No added sugar. Bir kan daha kustum.
Oh man, this is my favorite. Maybe I should get two.
Bir şey daha mı eklenmiş lan? Ama ya of ya, ben bu bilgisayara Comrade Alp diye kayıtlı.
They think I might not have everything.
<laughs> Ya
But here you are, just before Thanksgiving. And almost done is just one more.
bak, Comrade Alp diye kayıtlıyım. İlk beş harfi alındığı için hep Komra diye yazıyor burada ya. Ne var düz Alp diye kaydetsen, Allah Allah ya, hiç havalı olmadı böyle. Alp seni görüyorum dese çok korkardım ama Komra seni görüyorum hiç havalı olmadı şu an. Neyse evet, oyun benimle daşşak geçiyorum yani. Turta. Turta nerede turta? Şu şey uzaktan bakınca arkada bekleyen birinin kafası gibi duruyor. Bak şimdi. Bak saklanmış oraya, sadece kafası gözüküyor. <laughs> Ya benim karakter bir şeyler dedi, ben duyamadım da. Of. Of ya. Turta ya, ama turta çok da önemli bir detay değil bence. Ha ayrıca yani Şükran gününün son saatinde mi alınır tüm eşyalar? Anne baba yani siz de benimle kavga ettiniz, beni yormak için elinizden geleni yapıyorsunuz şu an. Gıcık oldunuz bana. Of. Bleh, kan kusuyor. <laughs> Aha. Burası... Bak bak. Burası böyle değildi sanki be. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Koşamıyorum o yüzden. Evet. Last one Christopher. Son kalan Christopher diyor. Alayım turtayı. Kanlı turta. Ya son kalan de, mı diyor? Ya son kalan eşya bu da demek istiyor olabilir. Evet, muhtemelen o hatta. Time to lock the door.
That's it. Christopher got everything on the list. It's time to go home and prepare for the celebration.
Hı hı.
It's going to be a one this year.
Evet. Ne olacakmış? Teşekkür ederim.
Kapıyı kilitleme zamanı diyor ama ben kapıdan çıkmayı tercih ediyorum. İnanılır gibi değil. Ayrıca bu çığlıkları at... Bu çığlıkları atanlar kimdi ya? Gel öldür beni, öpeyim mi? Kitle. Tamam. Çıkayım bence. Niye kilitliyorum ki? <laughs> Peki.
And that was it. The police found Christopher all alone in his house.
Ne?
Neighbors heard the screams and did not hesitate to call for help. The door was locked, so they broke the front door to get in. And then what they saw was unforgettable. The food was nicely prepared on the big family table.
Tüm ailemi kat katme.
Everyone was sitting in their seats so calmly like never before. No one spoke a word. No one complained. They couldn't even move a muscle of their still hearts. Christopher was finally free from all of life's problems.
Hayır.
It was truly a great Thanksgiving.
Oh. Ya ne alaka? Oha! <laughs> Ne alakası var? Ya tamam, çok havalıydı hikayesi ama <laughs> ne alakası var? Anlamadıysanız söyleyeyim. Christopher şizofren bir orospu çocuğu ve markete bile gitmemiş. Evinde tüm ailesini katletmiş. Çok ilginç. Çok güzel. <laughs> Evet. Ne, ya gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum. İnanılır gibi değil. Bu arada güzel bir oyundu. Bir demo olmasına rağmen güzel bir oyundu. Oynamak isterseniz linki açıklamada. Beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz ve bu tür oyunları daha fazla görmek istiyorsanız tabii ki bu kanalı ziyaret edebilirsiniz. Neyse o zaman ne diyelim. Yine şükran günlerinin olduğu, yine şizofrenlerin olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.